Merhabalar. Bir haftalık aranın ardından yine sizlerle birlikteyiz. Yine güzel konuları konuşmak, memleketi konuşmak, dünyayı konuşmak, güzel haberleri sizlere vermek istiyoruz. Biliyorsunuz hafta başında on dört Mart Tıp Bayramı'nı hep birlikte kutladık. Tüm doktor arkadaşlarımızın hem Ordu'da hem Türkiye'de hem de dünyanın dört bir yanında bizi izleyen bütün hekimlerimizin, sağlık çalışanlarının tıp bayramlarını kutluyoruz. Ordu için başta Sağlık Müdürü ve her iki devlet hastanemizin, eğitim araştırma hastanemizin başhekimlerin nezdinde bütün sağlık çalışanlarını kutluyoruz. Özel hastaneler var Ordu'da. Sevgi Hastanesi, sevgili Bahar ve Halil Alagöz, Alagöz eşliğinde Sevgi Hastanesi, İdris Altunel, Ordu Umut Hastanesi ve Medikal Park Hastanesi sevgili Halil İbrahim Bey ve orada çalışan bütün doktor arkadaşlarımızın ve sağlık çalışanlarının bu özel gününü kutluyoruz. Buruk kutladınız biliyoruz ama bizler sizlerin kıymetini biliyoruz. Özellikle pandemi döneminde iyi ki varsınız dedik. Medikal Park Hastanesi'ne özel bir parantez açıyorum. Sayın Genel Müdür Halil İbrahim ve, ve oradaki tüm sağlık ekibine bir kez daha sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunmaktayım. Hem babamın hem de eşimin yaşadığı sağlık sıkıntılarında göstermiş oldukları fedakarlık ve yakın ilgiden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, Doktor Atilla Gürgen ve Hakan Timur, Mustafa Kasapoğlu, sizler de iyi ki varsınız diyelim. Evet, dün gece Berat Kandili'ydi. Kandiliniz mübarek olsun. Ee, üç ayları artık yavaş yavaş e, sürdürüyoruz. Ramazan ayı yaklaştı. Geçmiş Berat Kandilinizi de bir kez daha kutlayalım. Bugün on sekiz Mart. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümünü hep birlikte coşkuyla, heyecanla tüm Türkiye'de kutladık. Atam iyi ki varsın. Atam iyi ki bu güzel ülkeye bu şanlı destanları ve bu güzel cumhuriyeti bıraktın. Beni Türk hekimlerine emanet edin diyen, yurtta sulh, cihanda sulh diyen ve birçok veciz sözüyle hala üzerinden yüz yıl geçmiş olmasına rağmen yaptığı tüm anlaşmaların kıymeti bilinen sevgili Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun silah arkadaşlarını bir kez daha rahmetle, şükranla ve minnetle anmaktayız. Bugün Çanakkale'de çok devasa bir on sekiz Mart Köprüsü açılışı yaptı. Bununla da ilgili başta Sayın Cumhurbaşkanımızı ve emeği geçenleri kutluyoruz. Sağ olun. Güzel olan her şeyi alkışlamak boynumuzun borcu. Eleştiri yapmaya da devam ediyoruz. Oradan geçiş paralı olacakmış, şu kadar olacakmış. Bu da işin bir garip durumu ama güzel yapılan şeyleri e, onur etmesini, söylemesini bilmeliyiz. Ordu'da da güzel işler oluyor. Gerçekten Ordu'da son dönemde, özellikle son üç yılda e, inanılmaz güzel işler oluyor. E, gerçekten ayakta alkışlıyoruz. E, muhteşem şeyler yapıldı. üç yılda beş yüz elli iki proje yapıldı. Marinalar yapıldı. Ünye Konteyner Limanı e, faaliyete geçti. Sarp Samsun e, Demiryolu projesi başladı. Bütün ilçelerde organize sanayi bölgeleri açıldı. Her ilçenin iki organize sanayi e, bölgesi var. Her ilçede e, halı sahalar, çocuk parkları var. E, ve her ilçe şu anda yollarıyla, akan sularıyla ve kesilmeyen elektrikleriyle iyi ki varsınız diyor Sayın Mehmet Hilmi Güler ve ekibine demek isterdik. Ama maalesef Ordu'da işler biraz iç açısı diyelim. Üzülüyoruz, yüreğimiz yanıyor. Şimdi e, bundan sonra kısa kısa videolar yapacağız. Ordu Büyükşehir Belediyesi neleri yapamıyoru konuşma adı altında. Pazartesi günü imarı konuşacağız. Çarşamba günü Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde yaşanan, maalesef bizim de söylemeye utandığımız ama kamuoyuyla da paylaşmak istediğimiz bir takım çirkin e, dedikoduları konuşmak durumunda kalacağız. Cuma günü de yine Ordu Büyükşehir Belediyesi'ndeki çok büyük bir skandalı önümüzdeki hafta Cuma yirmi beş Mart'ta e, ve bu somut veriyi de yirmi beş Mart akşamında yine saat yedide sizlere açıklayacağız. Bu akşam neyi konuşacağız? Biliyorsunuz dün Berat Kandili'ydi. Ellerimizi e, gökyüzüne açıp e, dualarımızı yaptık. Efendim sağlık diledik. Önce sağlık dedik. Arkasından işlerimiz iyi gitsin dedik. Şu anda Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan iki bin dört yüz tane işçi evlerine bırakıp gittiler. Sebebi kim biliyor musunuz? Ordu Büyükşehir Yönet Ordu Büyükşehir Belediyesi'ni yönetemeyen bu beceriksizler. Tam iki bin dört yüz tane işçinin ahını aldınız. Bu insanlar sene başında, Ocak ayında Hak İş'e bağlı Ordu Hizmet İş Sendikası ile birlikte Büyükşehir Belediyesi ile bir toplu iş sözleşmesi yaptılar. Basına duyuruldu. Efendim bütün basın bunu yazdı. Fakat ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Maaşlarının geçen ayda ve bu ayda tam yatması gerekirken, sendikal haklarına göre yedi bin, yedi bin beş yüz lira yatması gerekirken Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan bin yedi yüz elli tane işçi ve OSKİ'de çalışan altı yüz elli işçi, yani iki bin dört yüz tane işçinin O alın terine, o emeklerine, o gece gündüz çöpte, parkta, efendime söyleyeyim en zor koşullar altında çalışan arkadaşlarımızın maaşına ne dediniz biliyor musunuz? Efendim cevap şu: asgari ücrette artış fazla oldu. O yüzden biz bu arkadaşlarımızın farklarını vermeyeceğiz. Nasıl yani? E, sendikayla bir anlaşma var. Hayır, kusura bakmayın, bu farklardan dolayı biz bunu veremiyoruz. Aynısını kime yapmışlardı? Şoför esnafına yapmışlardı. Ne demişlerdi şoför esnafına? Efendim dolar düşecek. O yüzden mazot da düşecek. O yüzden biz size bir lirayı çok görüyoruz diyen arkadaşlar geçtiğimiz günde üç liralık zam yaptılar. Ya Büyükşehir Belediyesi'ni yöneten üst akıl nasıl bir aymazlıktır, nasıl bir yanlış tutumdur? Siz bu iki bin dört yüz tane insanın hakkını nasıl gasp edersiniz? Mıdı Restoran diye bir Ordu'da konuşulan, Ordu merkezde konuşulan bir facia var. Dediniz ki biz orayı yıkacağız. Orası çünkü içkili, alkollü. E, sahibinden nasıl alırız dediniz. Yıktınız. Sonra gittiniz, hiçbir araştırma, hiçbir etüt yapmadan oraya kazık aldınız. Sonra kazıklar kime girdi? Kusura bakmayın, Ordu halkı. Evet, kazıklar bize girdi. Oradan gelen iki milyon liranın zararını belediyede çalışan iki bin dört yüz tane işçi gariban arkadaşımdan mı çıkartacaksınız? Ayıptır, yazıktır, günahtır. Bu insanların işten atılma korkusu var. Bu insanların mobbing yeme korkusu var. Bu insanlar haklarını savunmak için şu anda birilerini arıyorlar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Hiç umurunuzda değil. Yapılan hataların artık söylemekten yorulduk. O kadar çirkin kokular, o kadar çirkin şeyler geliyor ki kulağımıza. Ama en son bu yaptığınız iş hakikaten e, yukarıda Allah var. Dün gece nasıl elinizi açıp dua ettiniz? Her cuma günü diyor bir işçi kardeşim oraya gidip göstermelik Yalı Camii'nin önünde namaz kılanlar diyor. Hiç mi alnınızı secdeye götürürken vicdanınız sızlamadı? Bunu sizin işçileriniz söylüyor. Bakan başkan, evet. Kusura bakmayın. Hem Orbel'i yönetenler, hem OSKİ'yi yönetenler, hem Ordu Büyükşehir Belediyesi'ni yönetemeyenler hepiniz bir araya gelip de işçinin <coughs> o en zor koşullarda çalışan, o yağmur çamur demeden sokakta, bahçede, asfaltın ortasında yazın, kışın, gece gündüz demeden çalışan insanların bin lirasını mı göz diktiniz? Çift maaş alanlar, üç yıldır belediyeye uğramayanlar, imar adı altında yüzde onu isteyenler. Utanmıyor musunuz ya? Hiç mi Allah korkunuz yok? Hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi yüreğiniz sızlamadı?
Ya o insanlar tek maaşla evlerini geçindiriyorlar. Beyler, siz zevk sefa sürerken, siz ceylan derisi koltuklarda otururken o insanlar şu an kar yağıyor, dışarıda çalışıyorlar. Ve haklarını savunmak için, seslerini duyurmak için birilerinden çare bekliyorlar. Bizim basın da sınıfta kaldı, kusura bakmasınlar arkadaşlar. Ordu Büyükşehir Belediyesi deniz, yemeyen keriz. Herkes de nemasını alıyor, ne güzel. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Bir liraları nasip olmasın. Bu yanlışlarınızı söylemeye devam edeceğiz. Pazartesi günü imardaki büyük skandalı konuşacağız. Bu sabah Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde yine bir toplantı yapıldı. İmar namusumuzdur demiştin sevgili başkan. Şehrin namusunu kimlere teslim ettin? Ayıptır, yazıktır, günahtır. Ya sevgili başkan, imardan gelen milyonlardan bir kısmını şu işçi kardeşlerimize verseydin bunlar olmazdı. Bakın, işçinin üzerinden bir ayda beş trilyon lira tasarrufu kar görenler yaptıkları her yanlış projelerle, her hatalı harcamalarla trilyonları <coughs> şu anda Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin yeni parayla bir nokta altı trilyon, eski para, parayla bir nokta altı katrilyon lira borcu var. Enver Yılmaz'a kızıyordunuz. iki yüz bin lira borçla bırakmıştı. sekiz katına çıkardınız. Seyit Torun'a kızıyordunuz. Ya eski belediye başkanları sizin sattığınız kadar yaptılar mı bu işi, söyleyin. E peki en son imar meselesine ne diyeceksiniz? Rantı kurtardık derken bütün şehri ranta açtınız. Bir önceki yönetimi suçladınız. Şu anda kendiniz çok daha büyük bir infial içerisindesiniz. Ya bütün şehir size gerçekten gülüyor. Gülelim mi, üzülelim mi, ağlayalım mı bilmiyoruz. Önümüzdeki hafta yine bunları detaylandıracağım. Ama bakın, işçiyle, işçinin parasıyla, işçinin maaşıyla uğraşmaya kalkarsanız bu iş sizin önünüzde daha iki yıl var çalışacak. Sonunuz olur arkadaşlar. İşçinin sesini buradan tüm Türkiye'ye duyurmak için elimizden gelen ne varsa yapacağız. Hadi bakalım farklarını yatırmayın. Hadi bakalım önümüzdeki aydan itibaren sendikal haklarını vermeyin. Göreceğiz. Er mi yaman, bey mi yaman? Ya böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra diyorsunuz ki burada bir tehdit yok. Ulusal basında çok rezil oldunuz. Çok rezil oldunuz. Sürekli Ordu Büyükşehir Belediyesi ile ilgili rezalet haberleri. Bir yenisini daha ekleyeceğiz. O yüzden kimse Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan işçi kardeşlerimin o sabahtan akşama kadar arazide, sahada sadece tek bir maaş alıp evini geçindirmeye çalışan gariban kardeşlerimin alacağı maaş farklarına gözünü dikmesin.
Ayıptır, yazıktır, günahtır diyorum. Bu haftalık konuyu biraz kısa tuttuk. Çünkü önümüzdeki hafta pazartesi günü imardaki rezaleti şehir plancı eski belediye başkan adayı Birol Yılmaz'la konuşacağız. Çarşamba günü de üzülerek söylüyorum, hiç de girmeyi de istemediğim bir konu ama büyükşehirde neler oluyor onu konuşacağız. Şimdi bir konu var. Çarşamba günkü programla ilintili bir konu. İki tane arkadaşımız bana ulaştı. Orbel'de çalışan ve Oski'de çalışan. Orbel'de çalışan arkadaşım, ben Orbel'de çalışırken bir komploya kurban gittim. Oradaki yetkili bir müdür, ismini vermeyeceğim ama Giresun AK Parti milletvekilinin yeğeni olan bir müdürün komplosu ve mobbingi sonucu bir iftiraya maruz kaldım ve ben bu iftiraya maruz kalırken duyuyorum ki aynı isimler başka kirli davalar sonucunda, başka çirkin ilişkiler sonucunda mahkemelik oldukları insanları işe alıyorlar diyor. Bunu üstü kapalı bir şekilde söylüyorum. Herkes bu konunun ne olduğunu özellikle Orbelciler çok iyi biliyorlar. Önce birisine bir tuzak kuruluyor. sekiz ay sonra ortaya bir mesaj çıkartılıyor. Ardından da işte Orbel'de yaşanan bir başka çirkin, bir başka karmaşık ilişki bize yine Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde bu işler çok fazla oldu dedirtiyor. Ve OSKİ'den atılan bir kardeşimiz bir milyon liralık kayıp suyun faturasını bir gariban işçi üzerinden aklamaya çalışanlar, hepiniz hem yargı önünde hem kamuoyu önünde hem de bu ekranlarda önce vicdanınızı, ondan sonra da kendinizi bir sorgulayın diyelim. Önümüzdeki hafta pazartesi günü buluşana dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir kez daha söylüyorum. Pazartesi günü imarı konuşacağız. Çarşamba günü de Ordu Büyükşehir Belediyesi'ndeki malum o çirkin skandalları konuşacağız. Hoşça kalın.